Merhaba ahbaplar, higgsin Malikanesi'ne hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte GTA Vice City Türkçe Dublaj'ın 7. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz gibi en son bizim facia grubun, müzik grubunun görevlerini hallettik, işlerini hallettik ve bizi bir adam aradı. Dedi ki abicim dedi gel dedi, madem bu adamı sen öldürdün, sen iyi bir adama benziyorsun, güçlü bir adama benziyorsun. Gel kahvede artı dedi, seninle konuşmam gereken önemli bir mesele vardı. Bakalım önemli bir mesele neymiş? Görelim.
Naber halin keyfini mi? YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Gördün mü?
Sakin ol baba. Bu çocuk benimle. Sen o çocuksun değil mi? Evet, sen o çocuksun. Bence öylesin.
Hayır, sanmıyorum.
Öyle mi? Gel hele sen buraya. Benimle taşak mı geçiyorsun lan sen? He? Yoksa bilerek aptal rolü mü yapıyorsun?
Hayır, senin aptallığın zaten ikimize de yetiyor.
Hey, sana aptal dedi evlat.
Ben de ona küçük kız derim o zaman baba. Şuna bak. Hep böyle giyinirler zaten. Ne lan burası, kına gecesi mi? Sert çocuk avrat elbiseleri mi giymiş? Bu kotu da karılar gibi domalarak mı giyiyorsun ha?
Kadınlarla sorunun ne? Erkekleri mi tercih ediyorsun?
Karıları severim ben. Hem de hepsini severim. Anamı da severim seni amcık herif.
Tamam tamam, sakin ol demedim say.
Araba sürüyor musun koçum?
Evet. Aynı bir karı gibi.
<laughs> İyiydi iyiydi. Seni sevdim çocuk adam. Belki biraz yardımın dokunur ha? Belki erkek olduğunu ispatlayabilirsin. Şu botu al. Ne kadar taşaklısın göster bakalım. Yandan yemiş bir selami olmadığını göster bakalım.
İspatlamak zorunda mıyız ya? Hı. Geldim yere bak.
Hey, ben Tuğkan. Sen şu daşşaklı çocuk musun?
Ben de Ömer Duman. Hadi gidelim.
Tamam kardeşim, kara gibi kullanma da.
Ya bunun tekne kullanmayla ne alakası var?
Hadi kardeşim bastır.
Burayı nereden bulduk biz? Ya bir de bu ne zaman yaptınız bunları siz? Ulan çarpma çarpma. Aa! Zaman kaybettik. Gerçekten birazdan
Adam mısın lan sen?
adamım da sizin yaptığınız adamlık mı?
Bu yaptığınız adamlık değil yani. Bunu söylemeye çalışıyorum sizlere. Aşırı agresifim ya. Yani devam edelim. Bak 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 bak. Yaptıkları yere bak. Ya bunu kim yaptı? Buradan nasıl gemiler geçiyor, tekneler geçiyor? Böyle zıplayarak mı geçiyoruz biz? Ya böyle sürünce adamlığımızı mı öğrendin? Ya bak çok sinirlendim ya. Emin ederim çok sinirlendim. Adamlık böyle mi test edilir?
Sen var ya bir boka yaramazsın. Git annene ağla.
Ha laflara bak laflara. Ha sen ne işe yarıyorsun? Beni absürt absürt yerlere götürüyorsun, sonra gelmiş benim erkekliğimi ispatlamaya çalışıyorsunuz. Buradan döndür beni bence de. Çünkü ben aşırı sinirlendim.
Fena değil. Harbi adamsın.
Tabii ki adamız. Adam olduğumuzu anlamıyorsanız adamlığımızı ispatlamak zorunda değiliz ki bunlara ya. Bak bak küçük yer yapmışlar. Vay be. Ne tekne yapmışlar. 6 saniye mi kaldı? Evet yeter. Süre bize yeter. Süre bize yeter.
Kardeşim vallahi çok sevdim seni. Harbi kral adamsın. Bayıldım amına koyayım. Her zaman görüşelim çünkü daşşaklı adamsın.
Bayıldın mı?
Tüm arkadaşlarım gibi onlar da daşşaklıydı.
Benim hepsi erkek anladık. Bak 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 bak. Oyunun bana komplo teorileri bitmiyor ki. Neyse son 20 saniye kala.
Sen harbi daşşaklısın kardeşim.
Vuramadım ki. Sabır ya. Bir de bir insan gibi geçiyoruz buradan.
Oye, cuidado.
Ömer, tüm şehir senin hakkında konuşuyor. Belki kendini iyi hissettirecek bir şeye ihtiyacın vardır. Yani Peri teyzen sana bir türlü falan yapmıştır. Bir ara bizim mutfağa uğra, tamam mı teyzeciğim?
Tamam. Uğrarız. Ya buradan gerçekten araç geçmiyor mu ya?
Oye, socio, que volá? This is why I stay inside.
Araç da ısınamıyor ki. Burayı kırpacağım.
Oh, my medication is playing up. Yes, I graduated
Totally, man.
Oh, pardon me, Sonny.
Stay away. Where are you going, man? Watch out. Cálmate.
Evet. Şimdi görev yerine gidelim. Bizim bu erkek, kendini erkek sanan o adamın yanına gidelim. Bakalım bu erkek kendini nasıl ispatlayacak? Bu inis bile erkek inisi ya böyle. Hadi bakalım.
Dayı oradan bir kahve göndersene.
Hemen geliyor hemen.
Baba, büyük bir sorun var.
Oğlum ne oldu?
Tekinler. Hepsinden nefret ediyorum. Bu saatten sonra bana bulaşamayacaklar. Bu tekinler. Hepsini öldürmeliyiz. Birkaç adamımızı katlettiler. Koçum benimle gel, sen iyi sürüyorsun.
Bir karı gibi değil mi?
Senin şakanı sikerim, yürü. Benim için bir kez daha sürmeni istiyorum. Elemanları oraya götür ve tüm tekinlerin amına koyun. Bu şehrin en taşaklı adamına dalaşmak neymiş öğrensin pezevenkler.
Bu adam kim ki kendini bir şey sanıyor ya? 4 kişilik araç lazım ama. Ben kaç kişilik sanacağım? Dur. O 2 kişilik herhalde. Dur dur. Bu araç bize olur.
Aa, Claude'lar.
Adam gibi savaşacağız onlarla.
Ya, umarım savaşabilirsiniz. Claude'lar. Claude'lar. GTA 3'ün ana karakterini de koymuşlar. Çok iyi ya. Yani adamlar demişler ki bu çete üyesi kim olsun? Claude olsun abicim. Nereye süreceğim hatırlamıyorum. Kötü yol haber o. Yolu uzattık gibi. İşte savaşları başlamış bile. Claude'lar burada. Böyle gidelim. Geldik. Hadi savaşalım.
Hey kardeşim, geldiğini görmek çok güzel. Amına kodumun tekinin hepsini öldüreceğiz. Hadi gidelim.
Aa, yanlışlıkla mı öldüydü?
Dayı.
Hemen buradan bir Akasya durağımızı alalım. Önümde küçük bir bug oldu. Ondan dolayı tekrar buraları yapmak zorundayız.
Adam gibi savaşacağız onlarla.
Tabii ki adam gibi savaşacaksınız. Umarım savaşırsınız Claude'lar. Sizlere gerçek isminizle mi sesleneyim? Ümmü Gülsüm. Taksinin kapısını kırdılar. Ama burada bir yer var. Merak ettim oraya. Oraya da bakalım. Welcome to Hell yazmışlar. He. Ben yine Kocaeli falan sandım. Evet, değiştirecekler değil mi? Ben öyle biliyorum.
Hey kardeşim, yardım görmek çok güzel. Amına kodumun hepsini öldüreceğiz.
O kadar çok ses var ki bak, çevre seslerinde ciddi sıkıntı var. Lan oğlum ne oluyor? Ne oldu? Bana niye vuruyorsunuz siz ya? Bana niye vuruyorsunuz siz? Lan, patlayın hepiniz. Abi dur. Bak dur. Normalde bu kadar can gitmiyor.
Kardeşlerim, saldırın.
Tak tak tak.
Keskin nişancı kız gibi saldırıyorlar. Tetikte olun.
Tamam tamam.
Kafeden takviyeye ihtiyacımız var.
Gelsinler. Onlar da gelsinler. Bir sürü Claude. Claudie.
Amına kodumun nişancısını öldür.
Lan bitmeniz lazım sizin. Bu kadar yoksunuz siz ya. Oğlum bug'a giriyor. Yok abi bug'a giriyor. Şuna baksanıza bu ne? Bunlarla ömür mü geçer? Bizimkiler girsin içeri. Canımı almak istiyorum. Yani aşırı sinirliyim. Ya bilerek mi zorlaştırdılar görev anlamıyorum ki. Yürüyün.
Taşşaklı bir erkek gibi savaşın.
Evet lütfen. Onu ben alsaydım iyiydi ya. Yağlık lan.
Ömer, cesur olduğunu bize kanıtladın. Hadi şu uyuşturucu dolu minibüsü alıp kaçalım buradan.
Şşş, vurmayın vurmayın. Hemen alıp götürelim ya. Durun hocam. Durun polis hocalarım. Kıymetli polis abilerim lütfen. Sizler benim ağabeyimsiniz. Sizler bu vatanın emanetçilerisiniz. Yapmayın. Heh, tamam.
Gelen giden yok. Kurtardık. Hemen diğer göreve geçelim.
Mehmet Ağa, bir sade kahve alabilir miyim?
Baba, bu yılana samanlıkta iğne bile verme. İyi yüzlüsün Ömer. Ya iki yüzlüsün ya da gerizekalı bir bebeksin. Tekinler götlerini açmış bana gülüyorlar be.
Sakin ol, sakin ol. Problem ne?
Götleriyle gülüyorlar Ömer bana. Bana Orhun Can'a ne isterlerse onu yapıyorlar.
Herkes her istediğini yapamaz Orhun. İzin vereceğin şeyleri yaparlar.
Ne?
Birini mi öldüreceğim? Ben hallederim ama bu sana pahalıya patlar. Biliyorum kardeşiz arkadaşız ama bu ticaret.
Bak Ömer, sen adamsın. Harbi iş adamısın. Centilmensin falan. Bu tekinlerin kıyıya gelen yüklerce malları var.
Tabii ki.
Gerçekten iyi mallar. Onları alalım ve işlerini bitirelim. Sen al, ben arkanı kollarım. Kardeşim gibi, evladım gibi.
Senin sayende gelen parayı tercih ederim. Kardeşim.
Adamım. Of, ne oldu lan, bir an ateş çıkınca bir tırstım. Biz nereye durduk şimdi? Para çok güzel. Böyle bir şey yok be. Bu hangi görev? Bu görevi hatırlamadığım için şu an sıkıntı yaşayabiliriz. Hı, ne oldu?
Hey Tuğkan, Twitch nasıl gidiyor? Ve bu bot senin mi? Hazır mısın?
İyi ya, yürüyor bir şekilde. Ve evet, bot benim, zor bir iş olacak. Yalnız botum orospulardan hoşlanmıyor bilirsin.
Ne alaka?
<laughs>
Evet. Nereye gidiyoruz şimdi? Lanet ticaret yaptığımız. Hayır, hayır, hayır. Burası resmen ölüm kenti. CJ'ler, adamlar her yerdeler. Ne yapacağım buraya? Dur. Dur. Patlat. İyi, patlatabildik. Hop. Hop, tamam. Benim bu olayla alakam yok. Benim bu olayla alakam yok. Beni buraya bıraktılar. Bunları alırsam. Alamadım galiba. Dostum dur be. Buradan Ne şunları alacağız diyor. Okey. Ve şunu alacağız, tamam. Sen daha mı var? Alamadım mı ya da? Alamamışsın, pardon. İçeri göçürdüğü için hak etti bizim adam. Bunu hak etmedik, dur. Bunu hak etmedik. Bunu hak etmiyoruz. Bunu hak etmiyoruz. Ben meyveyi alıp gideyim ben. Kapı açıktı mı? Polis abicim. Ya bak benden çok şey istiyorsunuz bu araya ben. Ne oluyor be? Ne oldu be? Ya çarpışmaydı öyle. Hayır polis abi uçuyorsun zaten. Beni de uçuruyorsun. Oğlum benim. Vur vur. Yeter ama abartma. Polis arabası yanıyor dur. Ha, polis gitti. Kaç polis orada? Ben niye buradan gittiysem. Ben şuradan gidelim. BMW de çok dönüyor ya. Polis arabası kimi arıyor acaba? Polis abilerin görevi zor. Kim aradıkları belli değil ama olsun. Oo polis abi bayağı araçtan iniyor zaten bu araç. Hemen bırakayım ben malzemeyi, bırakayım polis abi. Benden de uzak dursun polis abilerim. Haydi Gangster görevde bitince mi geri döneceğim? Bizim teyzenin yanına gidelim o zaman. Haydi teyzem. Sanırım bunun için bana lazımsın. Çünkü bildiğin görev alamadım. Kötüydü, kötüydü. Bir Hayteli teyzemize tanışalım. Hayteli teyzem neredeydi? Burada. Geldim Hayteli teyzem.
Zuri kapışması, Suzu kapışması.
Merhaba. Merhaba.
İçeri gir tatlım ve ruhunu dinlendir. Büyük babanın bahsettiği koca belalı olan sen olmalısın. Senden bahseder bazen ziyarete geldiğinde falan. Ve senin adamlarından tabii ki. Şimdilerde bizden geçti artık ama sen ayakkabılarının içinde olmak istemezdim.
Buraya gelmek için bir mesaj aldım.
Duyabiliyor musun onları? İsmini söylüyorlar evlat. Fena halde seni bekliyorlar sanırım. Ne diyorsun? Peri teyzeye uğrayın. Belki bir yardımı dokunur diye, değil mi? Tüm bunlardan sonra belki bir juju yapar sana.
Zuzu.
Avukat için sana bir sihir vereyim mi evlat?
Ver bakalım.
Bak şimdi bu tüm bunlar ne verecektin sen? Ben galiba yanlış adrese geldim.
Bana bunları yap Ömer. Karalar onurlu şerefsizlerdir. Benim güzel tekinlerime kafa tutuyorlar. Şimdi de polislere beni ihbar edip bazı silahlarımızı aldırtıyorlarmış. Pudraları uyuşturucu sanıyor beyin özürlüler. Şimdi iyi bir evlat ol Ömer ve pudraları Peri teyzen için gidip al.
Evet, evet tabii.
Belki Ömer hipnoz oldu. Evet, şimdi onları almaya gidelim. Ben nasıl alacağız acaba? Bu olay. Tamam, onun güzel bir taktiği var bende. Ne yazık ki bahtım o kadar iyi değilmiş. Motor çıkmadı karşımıza. Hızlı bir şekilde motor alalım. Gerçekten oyun bize bir motor dahi vermedi. Dur adamım dur. Teşekkür ederim motor için. Motora ihtiyacım vardı. Dediğim gibi bazen teknikleri falan pek fazla hatırlamıyorum. Ondan dolayı da fail olabiliyor bazı durumlarda. Ben sürekli GTA oynayan bir insan değilim.
Bunun tekniği de şu şekilde efendiler. Bunlar dönemeyecekler de. Bizim canımız da yok ki zaten ya.
Olduğun yerde kal seni şerefsiz.
Kocaeli Hava Kuvvetleri mi? Dur dur. Onu şimdi çözeceğiz. Durun. Durun, bekleyin lütfen. Benim olaylarla pek alakam yok. Polis Bey. Her yer hava kuvvetleri kaynarken polis bir tekmeyi koysa öleceğiz. Haberimiz yok. Polisler kimi arıyor böyle? İşte olay budur. Ezan da okunuyor oyunda. <laughs> Ve bence bu bölümün bir sonuna gelelim. Lanet olası insanlar gerçekten sesleri çok fazla geliyor. İnsanların olmadığı bir yer inşallah Bursa mı? Tamam, burası iyidir. Evet ahbaplar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ederim. Bu Haitili ablamızın görevlerini de bir sonraki bölümde hepsini yapalım ve devamını getirelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde dediğim gibi görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten intro müziğimiz de geliyor. Hoşça kalın, bay bay.